Tutam yar elinden tutam, çıkam dağlara dağlara. Olan bir yareli bülbül, inem bağlara bağlara. Sözleriyle duygularını mısralara döker Ercişli Emrah. Türkler diyarı Ercişli Emrah'ın izlerinin devam ettiği Ozanlar diyarı Erciş. Yıllar geçse de, yüzyıllar geçse de mısraları kalbimize dokunur, bizleri derin duygulara götürür.
Tutam yar elinden tutam, çıkam dağlara dağlara. Olan bir yar eli bülbül, inem bağlara bağlara.